Sevdim.
Çok eğleniyoruz. Her oyuncak birbirinden güzel.
Ademuzun Başkanımıza teşekkürler.
Oyuncakları ücretsiz vermeniz gerçekten çok güzel oldu. Sivas'ta böyle şeyler çok olmuyor açıkçası ama sağ olsun Adem Uzun abi bizim için bir iyilik yapmış.
Çok eğlendim. Bence çok güzel. Oyuncaklar falan, şişme yataklar falan çok iyiydi. Adem Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir şey yapmış. Onu çok seviyorum, sevgilerimle.
Bence çok güzel ve eğlenceli.
Tüm çocuklar eğlensin diye bunu yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, bayağı renkli.
Çocuklar herkes oynuyor.
Etkinlik alanı çok güzel. Çok güzel böyle etkinlik yapmaları beğendim yani. Adem Uzun'a teşekkür ederim. Dinozor'u.
Hepsini beğendim.
Çok güzel. En çok roketi beğendim. Ben çok beğendim. Çok sevdim.
Bence çok güzel. Ben ilk defa geliyorum.
Oyuncakları çok beğeniyoruz.
Çok güzel kaydıraklar falan vardı. Dinozoru çok sevdim. Çok eğlendim.
Eğlenceli bir etkinlik. Adem Uzun'un parkı yaptığı için çok teşekkür ederim.
Mutlu olduk çocuklarla birlikte.
Böyle bize doya doya oynayalım diye bir sürü şey yapıyor. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Ablamla iyi vakitler geçirdik. Çok teşekkür ediyorum. Biz de bu eğlencenin tadını çıkarıyoruz.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz bu etkinlik için. Çocuklar da bu eğlencenin tadını çıkartmaya getirdik.
Çok sevindim duyunca bunu. Çok beğendim.
Çok güzeldi. Ee, ilk olmuş. Oyun alanı büyük. Çok güzel. Vallahi her oyuna gittiğimde eğleniyoruz. Ve yüzümüzü boyattık. Eğlendik.
Balkondan baktığımızda da gördük. Ondan sonra da oynamaya indik. Çok mutlu oldum. Çok iyi geldi.
Başkanımız çalışıyor. Teşekkür ederiz.
Buradan çok memnun oldum.
Çocuklarımız sınavdan çıktılar. Sınav stresini atıyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten böyle etkinliklerin artmasını istiyoruz.
Abla çok güzel yani cennet kadar eğlenceli bir yer. Ben de seviyorum.
Ben Adem Uzun'u çok seviyorum. Her yirmi üç Nisan'da böyle olsun. İyi ki bizim başkanımız.